Selam canlar. Bugün ne yapıyoruz Nidom?
General Tso tavuk yapıyoruz. Tamam.
Tavuğu kaplamak için 2 yemek kaşığı un,
2 yemek kaşığı nişasta. Yarım şişe soda. 1 çay kaşığı tuz.
1 adet yumurta.
Karıştırıyoruz.
Bu karışımın içine 300 gram kadar tavuk koyacağız. Tavukların üstü böyle kaplanınca kızgın yağ atıyoruz.
Sosumuz için 4 diş sarımsak ve 10 gram taze zencefilimizi
Kavuruyoruz.
kavuruyoruz. Serediğimiz zencefil ve sarımsağın içine yarım çay bardağı soya, yarım çay bardağı acılı ketçap.
3 yemek kaşığı şeker.
Sosu bağlamak için 1,5 yemek kaşığı nişastayı biraz suyla açıp sosumuzun içine ekliyoruz. Tavuklarımızı sosumuzun içine aktarıyoruz.
İyice birbirine karıştırıyoruz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.